Evet değerli öğretmenlerim, iki bin yirmi üçte yarışma sistemleri ile ilgili Ö S Y M tarafından bir soru bizim karşımıza çıkarılmış. Bu yarışma sistemlerine çok kısa bahsedeceğim ve, e, sonrasında soruyu okuyup sizlere doğru cevabı zaten vereceğim. Arkadaşlar yarışma sistemleri genel olarak lig usulü ve eleme usulü olmak üzere iki farklı başlık altında incelenebilir. Bazen lig usulü ve eleme usulünü bir arada yapabiliyorlar. Buna da biz karma sistem diyoruz. Örneğin Ziraat Türkiye Kupası. Belli elemeler oynandıktan sonra grup oynanılıyor ve gruptan sonra tekrar eleme oynanılıyor. Eleme ve grubu birlikte kullanılırsa karma sistem, lig olabilir ya da eleme olabilir. Şimdi iki farklı başlık altında incelediğimizde lig usulü yani grup usulü ve eleme usulü olmak üzere iki farklı başlık söylemiştik. Lig usulü bir tek devreli lig, iki çift devreli lig olarak ikiye ayrılabilir. Hatta bir A iki A yazayım. bir A iki A. E, lig usulünden sonra bir de eleme usulü var demiştik. Bu da arkadaşlar tek eleme, bu da bir B yazayım. Bir de çift eleme iki B yazayım. Şimdi tek eleme, çift eleme, tek devrelilik, çift devrelilik ya da playoff, bunların mantığını bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar tek devreli ligde mantık şudur. Herkes yani yarışmacılar ya da işte takımlar birbirleriyle birer kez karşılaşırlar. Sallıyorum dokuz tane takım vardır. sekiz kişiyle karşılaşacaksındır. dokuz tane yarışmacı vardır. Kendinle karşılaşamayacağın için diğer sekiz yarışmacı ile karşılaşacaksındır. Bir kere karşılaşırsın. Yarışmanın tamamının sonunda toplanan puanlar birinciyi belirler. Bir kere karşılaşıyorsun. Tek devreli lig bu şekilde. Çift devreli ligin mantığında ise demin anlattığım şekilde diyelim ki dokuz yarışmacı ya da dokuz takım. Çift devreli ligde şu mantık vardır. sekiz ile evet karşılaştın. Bir de diğer devrede tekrardan karşılaşıyorsun. Ha, çift devrelilikte niye iki kere yapıyorlar ki hocam? Bir kere yetmez mi? Yetebilir diyen de var, yetmez diyen de var. Çift devreli ligin temel mantığında şu vardır. Mesela birinci maçı iç sahanda oynadın. Mesela ben Hataylıyım ama şu an Gaziantep'teyim. Gaziantep'e deplasmana geliyorum. Diğer devre yani çift devre dediğim o ikinci devrede ise işte belli bir süre sonra, belli bir, e, birkaç ay sonra vesaire o zaman ne yapıyorum? Hatay'da maç oynuyorum. Yani bir kendi sahamda, bir de rakip sahasında olmak üzere iki kere her kişiyle, her, e, yarışmacıyla, her takımla karşılaşıyorsun. Çift devre ligin mantığı bu. Tek eleme ve çift elemenin mantığında ise değerli arkadaşlar şu vardır. Şimdi adı üzerinde eleme değil mi? Eleme. Tek elemede şu. Yarışmacılar karşılaştı. Yendin, üst tura çıktın, yenildin, geçmiş olsun, bay bay, turnuvayı, e, tamamlamış oldun. Yani elendin. Tamam? Elendin. Çift elemede de şöyle bir avantaj var. Yenilen, yenilen turnuvaya devam ediyor. Yenilen turnuvaya devam ediyor. Mantık şu arkadaşlar. Bakın çift elemenin mantığı şu. Ortadan bir ok çekilir. Yenenler buraya, yenilenler buraya. Şimdi birinci tur bitti. Yenenler buraya geçti, yenilenler buraya geçti. Bak turnuva bitmedi daha.
Yenilenler kendi aralarında maç yapacak ve yenilenlerin işte hiç daha sonra yenilmeyen galip geleni buraya yazılacak. Zaten sağdakiler kazananlar olduğu için en son galibi de buraya yazılacak. En son böyle yenilenlerin kazananlarıyla, kazananıyla daha doğrusu işte yenenlerin kazananı maç yapacak ve galip gelen kişi işte bir üst tura çıkacak. Bunun ismi çift eleme. Yani çift eleme iki kere elenince turnuvanın bittiği bir e, sistem. Öyle söyleyeyim. Tek elemede bir kere elendin, bitiyor şeklinde. Playoff'ta ise arkadaşlar anahtar kelime şu. Üst lig. Üst lige çıkmanın belirlendiği bir sistemdir. Özellikle özellikle mantık şudur arkadaşlar. Soruda da zaten bunu söyleyecek. Özellikle mantık şu. Sallıyorum. Birinci direkt çıkar. iki, üç, dört, beş birbirleriyle karşılaşır. Sallıyorum. bir, iki direkt çıkar. üç, dört, beş, altı üst lige çıkmak için birbiriyle karşılaşır. Bu sistemin ismi playoff. Playoff. Bir de şunu bilin sadece. Düşmeme için oynanan play out var. Tamam, play off üst lig. Bir de düşmemek için oynanan play out var. Onu da yazayım. Play out. Play out. Bu da düşmemek için, düşmemek için oynanır. Tamam, play out. Bunu da biliniz. Şimdi soruya dönecek olursak Türkiye Basketbol Ligi, e, Basketbol ikinci Liginde on altı takım mücadele etmekteymiş. Sezon sonundaki sıralamada ilk iki olan takımlar doğrudan birinci lige çıkıyormuş. Üçüncü, altıncı ve dördüncü, beşinci sırası arasındaki takımlar kendi aralarında üç maçın ikisini galip bitiren sistem. Tamam mı? ikiye üç sistem mantığı bu. Yani üç maçın ikisini kazanan sistemine göre eşleşir. Oynanan bu iki serinin galibi takımlar finale yükselir ve kendi aralarında üç beş sistemine göre karşılaşır. beş maçın üçünü kazanan şeklinde karşılaşır. Final serisinin galibi olan takım Türkiye Basketbol birinci Ligi'ne yükselir. Demek ki temel mantığımız neymiş? Üst lige çıkmak için işte üçüncü altıncı ile dördüncü beşinci ile ya da ikinci beşinci ile üçüncü dördüncü ile şeklinde. Bunun ismi neymiş arkadaşlar? Playoff'muş. Diğerlerine de lütfen dikkat edelim. Böyle bir soru kalıbı yani yarışma sistemleri iki bin yirmi dört sınavında da gelebilir. Cevabımız ne olacak? Playoff olacak.